düdük çaldı. Maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Komis'ten pas. Julian Engoy nefis Sırıldır rakibinden. Julian Engoy destek bekledi. Engoy pası. Savunmanın müdahalesi var. Atak devam ediyor şimdi ceza sahası içi. Ortaya çevrilen top. Ayra Dinoviç geldi. Gol şansı. Vuruş. Savunmaya çarptı. Alana gitti. Gol. Öne geçiyor Kasımpaşa. Julian Engoy. Erken bir gol. Üçüncü dakika Julian Engoy. Kasımpaşa semt derbisinde 1-0 önde. Ters bir dokunuş savunmadan. Top ağlara gitti. 1-0 öne geçiyor Kasımpaşa. Julian Engoy pozisyonun içinde işte gol. Şukurova'ya koydu. Merkezde Aytaç aldı topu Aytaç'tan. Şimdi savunma arkasına doğru. İron Gomis hareketli. İron Gomis. Kontrol etti topu Gomis. Geriye çıkardı Aytaç. Uzak mesafe Aytaç Kara. Aytaç sert vurdu mükemmel gol attı. Aytaç yanıyor. Alev alıyor Aytaç. Harika bir gol 6. dakika. Bu sezon bambaşka oynuyor bambaşka. Aytaç Kara'dan muhteşem bir gol. Can. Tekrar Veseli orta şansı, orta ceza sahasına Serdar vurdu kafayı. Dışarı gidiyor Serdar Dursun. Çekerini. Hatalı pas Engoy, Feguli seken top. Şimdi İron Gomis hareketli. Gomis buluştu topla. İron Gomis. Gomis pasını aktardı. Savunma müdahale etti Aytaç. Baktı kaleye. Oy taç kara! Oy taç kara! Neler yapıyor? 3-0! 34. dakika. Nasıl goller bunlar? Kasımpaşa 34. dakikada farkı 3'e çıkardı. Yine Aytaç. Şukurov sol kanadı. Levent orta şansı aldı sol ayağına. Levent yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve gol. 3 oldu. Çekerini bu kez rakip ağlara. 43. dakika. Fark 2'ye İşte Levent'in iyi ortası. Sol bek ortaladı. Sol stoper golü attı. Şimdi Feguli. Nazım iyi pas. Feguli orta şansı. Feguli yaptı ortayı ceza sahasına. Vuruş geldi. Kaleci başarılı Yanniotis. Güven vurdu Yanniotis çıkardı. Levent Nazım'a doğru iyi top. Nazım Sangare aldı önüne ceza sahasında. Nazım Sangare vurdu dışarı gitti top. Feguli şimdi pas. Kerem Atakan bıraktı. Eyserik. Valantan Eyserik getiriyor topu. Serdar. Ceza sahası. Serdar vurdu. Kaleci başarılı. Yanni Otis. bıraktı. Şut şansı. Uzak mesafe. Yanni Otis. Eyserik vurdu. Yanni çıkardı. Sol kanada pas şimdi. Ceza sahası içine gönderilen top. Eyserik yerde kaldı. Eyserik hakeme döndü gözler. Altı işaret ediyor Atilla Karaoğlan. Penaltı bekledi. Mavakars Fatih Karagümrüklü oyuncular. Eyserik. Orta şansı, orta ceza sahasını arka tarafa inen top. Ters dokunuş topağlara gitti. 3-2 oldu. Büyük bir talihsizlik Kasımpaşa savunmasında. Skor 3-2'ye geliyor. Sturaro oradaydı. Claudio Vink oradaydı. Topağlara gitti. Fark biri iniyor. 89. dakika. Bas şimdi sol kanada. Levent hareketli. Levent. Levent yaptı ortayı. Serdar Dursun direkt dışarıya. Serdar Dursun gole çok yaklaştı. Semt derbisinde kazanan Kasımpaşa. Baba Kars Fatih Karagümrük 2. Kasımpaşa 3 maçın skoru.